Furkanhobi'den herkese merhaba. Arkadaşlar, bu cihaz bize Mardin'den ulaştı. Mardin'deki müşterimiz cihazı kullanırken düşürüyor ve gimbal aksamını kırıyor. Cihazın tamiri için bir tane servise gönderiyor. Hikaye de tam burada başlıyor. Servis uygun fiyatla sıfır gimbal takacağını söylüyor. Müşterimiz de onaylıyor. Cihazın teslimatı bir ay kadar gecikiyor. Müşterimizin uzun çabalar sonucu cihazına tekrardan kavuşuyor. Cihaz yanına geldiğinde büyük bir şok yaşıyor. Çünkü sıfır diye takılan gimbalde kırıklıklar ve çatlaklıklar var. Size şöyle yakından göstereyim. Gimbalin arka tarafındaki kırığı görebiliyorsunuz. Hatta en önemlisi gimbalin motor tarafında da bir kırıklık var. Onu da size şöyle yakından göstereyim. Sıfır diye takılan gimbalin durumu bu şekilde. Yani gerçekten çok üzücü. Müşterimiz de çok üzgün. Biz de çok üzüldük. Keşke herkes işini dürüst ve dört dörtlük yapsa. Ama maalesef bazen bu durumlarla karşılaşabiliyoruz. Başka bir müşterimizin tavsiyesi üzerine müşterimiz bizimle tanışıyor. Şu an cihazın durumu bu şekilde. Bu konu hakkında fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Buradan tüm Mardin halkına da selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Keyifli günler dilerim. Furkanhobi'yi tercih etmeyi unutmayın.